Alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Babu mesarifi zekati. Zekatlar kimlere verilir? Bunlardan bahsedeceğiz. Zekatın kimlerin vermesi gerektiğini anlattık. Şimdi de zekat kimlere verilir? Bunlardan bahsedeceğiz. Bununla ilgili ayet-i kerimede Mevla Teala Hazretleri Tevbe suresi altmışıncı ayette zekatın kimlere verileceğini bize bizzat kendisi beyan etmiştir. Hadis-i şerifle değil, bu ayetle beraber sabittir. Mevlamız bak Tevbe suresi altmışıncı ayette İnnemes sadakatu, ancak ve ancak zekatlar lil fukarai, fakirler içindir. Vel mesakini, miskinler içindir. Vel amiline aleyha, zekat memurları içindir. üç. Vel müellefeti kulubihim, kalpleri İslam'a ısındırılan, ısındırılması için kafirlere verilirdi diyelim. dört. Ve firrikabi, kölelere verilirdi. beş. Vel garimine, borçlulara verilirdi. altı. Ve fi sebilillahi, Allah yolunda cihad edenlere verilirdi. yedi. Ve ibnis sebili, bir de yolda kalmışlara verilirdi. sekiz. sekiz sınıf insanı Allah-u Teala Hazretleri ayet-i kerimede tek tek zikrediyor. Ferizaten minallah vallahu alimun hakim. Bunlar ne olarak? Farz olarak beyan olunmuştur. Allah alim ve hakimdir diyor. sekiz sınıf insanı tek tek şimdi konuşacağız. Şu anda bu sekiz sınıf insan mevcut mudur? El cevap değildir. Müellefe-i kulüp ilk önce çıkarılmıştır buradan. Müellefe-i kulüp kalpleri İslam'a ısındırılsın diye kafirlere verilen zekattı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında veriyor idi. Hazreti Ebubekir Efendimizin hilafeti döneminde müşrikler gelip tekrar zekat istediklerinde Hazreti Ebubekir Efendimiz müsaade etmiş, Hazreti Ömer Efendimiz ise kabul etmemişti. Ve onlara şöyle demişti: Allah Celle Celaluhu bizleri artık aziz kıldı. Müellefe-i kulübe zekat niye veriliyor idi? Kalpleri İslam'a ısındırılsın, hiç olmazsa Müslümanlara saldırmasınlar. Müslümanlar bunların şerrinden emin olsun diye onlara para veriliyor idi. Neden? İslam devleti olmadığından veya güçsüz olduğundan dolayı veriliyor idi. Ama şu anda dedi, biz Müslümanlar olarak, İslam devleti olarak güçlüyüz, kuvvetliyiz. Sizden e, korkmuyoruz. Sizden, sizin şerrinizden çekinmek için para vermeye gerek yok. Ya adam gibi Müslüman olursunuz, yoksa aramızda kılıç var dedi. Kaldırdı bu hükmü. Bakın ayette geçen bu hükmü kaldırdı. Bütün sahabenin huzurunda yapılmıştır bu. Sahabe-i kiramın tamamı da kabul ettiğinden dolayı müellefe-i kulübe zekatın verilmediği icmala beraber sabit olmuştur. Daha düne kadar FETÖ buradan topladığı zekatları, Müslümanların zekatlarını götürüp gavurlara veriyordu. Tamam mı? Senin benim zekatımı götürüyordu, talebelere vereceğiz diye gavurlara veriyordu. Belki hala da veriyor yani.
Birincisi bu. Bu kalkmıştır. İki, İslam devletinin ortadan kalkmasıyla beraber zekat memurları da kalkmıştır. İslam devleti olsaydı zekatları, Müslümanların zekatlarını almak için devlet maaş vermiyor ise devlet memurları maaşlarını o topladıkları zekattan alıyorlar idi. Zekat da ne oldu? İslam devleti maalesef yıkılınca zekat memurları da ortadan kalkmış oldu. sekiz sınıftan ikisi gitti. Ve fir rikab, kölelik sistemi kalktığından dolayı ne oldu? Kölelere de artık zekat verilmez oldu. Tamam mı? Kölelik sistemi ne oldu? Kalktığı için kölelere de zekat verilmiyor. <clears throat> Vel garimine, borçlular bir. Ve fi sebilillah, Allah yolunda olanlar iki. Ve ibn sebil diyor. Bir de İbn Sebil, bunun da kalktığını söyleyebiliriz şimdi. Çok nadiren karşımıza gelir. Çünkü elimizde bizim neyi var? Şu anda bende yok da elhamdülillah ben kullanmıyorum. Kredi kartı var. Değil mi? Türkiye'nin neresi, hatta Türkiye değil yurt dışına da gitsen bir yerde banka varsa o yerde parana ulaşabiliyorsun rahatça. O olmadı telefonla beraber kontürle birlikte her halükarda telefonla ne yapabiliyorsun? Ulaşabiliyorsun. Paranı istediğin yerden alabiliyorsun. Her türlü imkan var. Şimdi yolda kalmışlık meselesi var ya, sanki bu da kalkmış gibidir. Çok nadir böyle ufak tefek kasabalarda olursun da hani bir yerde uçaktan kaza olur, araba kazası olur, olmayacak bir yere düşersin de paraya ihtiyacın olur. O zaman alabilirsin. Onun haricinde neredeyse bu da yok gibidir. O zaman geriye kaç kişi sınıf kaldı? sekiz sınıftan dördü gitmiş oldu. Ne kaldı? Fakir kaldı bir, miskin kaldı iki, e, borçlular kaldı üç, Allah yolunda savaşanlar kaldı dört. Şu anda Allah yolunda savaşan da neredeyse yok gibidir. Geriye kalıyor üç sınıf insan. Fakir, miskin ve bir de borçlu. Peki fakir kime denir? Vehum, vehum bunlar kimdir? El fakiru, fakirdir. İslam'a göre birçok tarif var da mezhepler arasında da farklılık var. Bizim mezhebimize de gene farklılık vardır. Fakir kime deniyor? Nisap miktarı malı olmayan kimseye fakir deniyor. Yani seksen gram altını veya onun değerinde parası, ticaret malı bir şeyler olmayan kimseye ne deniyor? Fakir deniyor. kırk gram altının var, fakirsin İslam'a göre. elli gram var, yetmiş gram var, başka bir şey yok tabi. Gene fakir sayılıyorsun. Ne zamana kadar? Nisap miktarına ulaşıncaya kadar. Nisap miktarına ulaşınca artık fakirlik sınıfından çıkmış zenginlik sınıfına giriyorsun. Hoş geldin diyorlar. Artık zengin oldun. Tamam mı? Artık sana zekat ne oldu? Farz oldu. Kurban vacip oldu. Fitre vermen vacip oldu deniyor. <clears throat> Birincisi bu. Fakir. Fakir neymiş?
Nisap miktarı malı olmayan kimseye fakir deniyor. İki, miskin vardır. Miskin kimdir peki? Şimdi fakir tarif ederken vehum bunlar, vehum onlar kimdir? El fakiru, birincisi fakirdir. Elle de öyle fakir ki lehu onun için vardır. Edna şeyin. Edna şeyin nisap miktarından az malı olandır. Oraya öyle mana verin. Yoksa işin içinden çıkamazsınız. Nisap miktarından az malı olan kimseye ne deniyor? Fakir deniyor. Azıcık bir şey olan dersen olmuyor. Edna şey azıcık bir şey yani. Hiçbir şey olmayan gibi oluyor. Olmuyor. Nisap miktarı malında olmayan, nisaptan aşağıda malı olan kimseye fakir deniyor. Vel miskinu, miskin kimdir peki? Ellezî lâ şey'e lehu, hiçbir şey olmayandır. Miskin neymiş? Hiçbir şey olmayandır. Yani karnını doyuracak beş lirası bile yok. Bir tavuk döner yiyecek parası yok. Bir tane lahmacun yemeye kalksa yok. Bir tas çorba içmeye kalksa yok. Sıfır. Sıfırın ala sıfır yani. Sıfır üzerine sıfır. O zaman bu ne oluyor? Miskin oluyor. Aç karnına dolaşıyor. Bulursa karnını doyuracak bir şeyler buluyor. Bulamazsa o da yok. Bu nedir? Miskindir. Adam senden karnını doyuracak para istemiyor. Sigara parası istiyor. Sigara parası vermek ahmaklıktır ha. Sigara zaten tahrime mekruh olan bir şeydir. En düşüğü tahrime mekruhtur. Dolayısıyla o adamın o işi yapması için ona para vermek ahmaklıktır. Para verilmez. Günaha ortak oluyorsun. Tamam mı? O böyle isteyen kimseye para vermeyeceksin. Miskin hiçbir şeyi olmayandır. Aklınıza kalsın. Miskin kime deniyor? Hiçbir şey olmayan kişiye miskin deniyor. Bu iki. Buna zekat verilir. Vel amili. <clears throat> Vel amilu diyelim o zaman iptida. Vel amilu çalışan nerede? Ales ne üzerine? Ale sadakati, zekat alma üzerine çalışan. Yani bugünkü tabirle zekat memurları. Bunlar. Yu'da bi kadri amelihi, amelinin miktarınca ona parası verilir zekatın içerisinden. O da zekat alabiliyor. Bakın bu çıkmıştır. Bu yok. Çünkü zekat hem İslami bir sistem yok burada, hem de zekat memuru yoktur. Hem de devlet zaten memuruna maaş veriyordur. Dolayısıyla böyle bir şey şu anda mümkün değil, olmaz.
Hocam soru soruyorum. Hakir kime denir diyorlar?
Hakir. Hakir demek küçük düşürmek demektir. Fakirle hakiri karıştırmış olabilirler belki. Hakir değil, hakir küçük düşürmek manasındadır. Yani adamı aşağılıyorsun. Fakir ise demin dediğim gibi nisap miktarı malı olmayandır. Mesela bakın, ev bir ihtiyaçtır. Evi olur mu insan zengin sayılmıyor. Evi olması onu zengin etmiyor. Araba kendi maddi durumuna göre ise zengin sayılmıyor. Yani halini biraz daha düzeltmiş oluyor ama zengin sayılmıyor. Parası yoksa evi var bir tane, arabası var bir tane, paraya ihtiyacı var. Senin gibi.
Borcu var yani.
Ya da bir tane ev almış mesela, evden dolayı borcu var. Zaten borçlu kısmına da giriyor, fakir kısmına da giriyor. Her ikisi de olur. O kişi zekat alabiliyor.
Alabiliyor. Ve munkati'ul guzati, Allah yolunda savaşanlar. Şey, kim? Allah yolunda savaşan mücahitler. Vel hacci, hacca giden insanlar. Yolda kaldı mesela. Hac parası az bir para değil ama yolda kaldı. Ne olacak? E, mecbur birinden zekat alabilir. Başka parası yok. Evet.
Hocam böyle oluyor mesela, diyelim ki e, sizin dediğiniz gibi adam evin sahibi erkeği şu kriterlere sahip fakirlik hususunda ama kalt, hanımının çok altınları var.
Hanımı zengindir. Bu da fakirdir. Dolayısıyla bu alabilir.
Alabilir.
Evet, alabilir. Bir sıkıntı yok.
Hocam diyelim burada evi var, bize yurt dışında evi.
Sesli. İki tane ev olduğu için ihtiyaç fazlasıdır. Alamaz, haramdır.
Ama yurt dışında.
Olsun, ne fark ediyor oğlum? Ha burası orası ne fark eder yani? Sonuçta senin malın. <clears throat> Hac, haçta olan insanlar yolda e, parasını kaybetse veya işte ihtiyacı olsa ondan başka parası da yok zaten. Ne olacak? O zaman bu adam da zekat alabilir yolda gene. Vel mükatebu, mükatep köleler ki bunlar da kalkmıştır. Yu'anu fi fekki rakabetihi, mükatep kölelere zekat veriliyor idi eskiden. O da köleliğini kurtarmak için zekat veriliyor idi. Ne kadar çok olursa olsun borcu vardı çünkü. Bu kendini hür, hür edebilmesi için para ihtiyacı vardı. Vel medyunul fakiru, fakir borçlu. Şimdi soruyorlar, adam apartman yapıyor. Tamam mı? Adamın yaptığı apartman bir iki trilyon. E benim borcum var diyor şu anda beş yüz bin lira. iki trilyonluk apartmanın var, beş yüz bin lira borcum var, zekat alabilir miyim? Allah sana insaf versin. Senin borcun var ama borcunun kaç katı fazlasıyla elinde mal var. Sen nasıl zekat alacaksın? Kaç defa sordular. Adam inşaat yapıyor. Elinde nakit parası yok. E, e bu zekat alabilir mi? Alamaz kardeşim. Alamaz. Adamın binası var ya. İnşaat halinde olsun. Şu an kaç para eder o haliyle satsa? Belki beş yüz milyar eder. Belki bir trilyon eder. Buna rağmen hala zekat almak peşinde yani. Olmaz, alamaz. Haramdır.
Hocam asgari ücrette çalışan da fakir oluyor mu?
Evet, başka bir şey yoksa fakir olur. Asgari ücretle çalışan veya normal maaşla çalışan. Gerçi Hanefi ile Şafii arasında farklıdır da Şafii mezhebine göre düzenli maaşı olan bir kimse zekat alamaz. Hiçbir şey olmasa bile zekat alamaz, haramdır. Dikkat edin bakın, Şafii'de düzenli maaş alan bir insan zekat alamaz, haramdır. İster devlet memuru olsun, isterse asgari ücretle çalışsın. Ama Hanefi'de nisap miktarı malın yoksa fakirsin, alabilirsin demektir. Arka taraftan Şafiler mi gülüyor, Hanefiler mi gülüyor? <laughs> Ha, İbrahim, Şafiler mi gülüyor? Talebelerimiz içerisinde Şafi olanlar da var, Hanefi olanlar da var. Onun için söylüyoruz. <clears throat> Burası ders halkası. Biz her ne kadar derslerimizi siz değerli kardeşlerimize açmış olsak da asıl vazifemiz burada bizim ders vermektir. Burada talebelerimiz var. Eğitimimize devam ediyoruz. Bunlar zaten yatılı, altını da çizelim. Pandemi kurallarına uyaraktan yerimiz geniş elhamdülillah, büyük. E, talebelerimize sosyal mesafeye dikkat ederekten ders vermeye devam ediyoruz. Bayrama kadar inşallah devam edeceğiz. Allah'ın izniyle.
<clears throat> Evet.
Hocam namazımı kılıyorum, orucumu tutuyorum.
Allah.
Kimselerle de dalga geçmiyorum. Cennetlik miyim?
<laughs> Allah kabul etsin. İnşallah ümit ediyoruz yani. Kimsenin hakkına girmezse, o, o şekilde üzere devam ederse inşallah cenneti kazanır. Evet. Vel medyunul fakiru. Burayı anladık değil mi? Fakir borçlular da zekat alabilirler. Bir tane ev almış, bundan dolayı borcu var. Zekat alabilir. İkinci evini almış, borcu var, alamaz. Adamın maddi durumu yirmi bin liralık araba almasını gerektiriyor. yüz bin liralık araba almış. Zekat alamaz. Tamam Ahmet abi, alamazsın.
Sıkıntı yok hocam. Hallederiz onu. Bir satış oraya.
Vel munkati'u an malihi, malından kesilmiş olan, yani yolda kalmış olan kişi diye tabir ediyoruz biz bunu. Bu kimse de ne yapamaz? Zekat ala, zekat alabilir. Bu da alabilir zekatını. Niye? Çünkü hani şu anda yok diyoruz. Kredi kartı var, telefonu var. Her halükarda her yerden paraya ulaşıyorsun. Yani ufacık bir kasaba bile olsa paraya ulaşıyor. Ama köyse, telefonda yoksa yanında. Telefon olsa da köyde bir şey yaramaz da. Orada o zaman iş değişir. Evet, şimdi velil maliki, mal sahibi için vardır. Zekat vermek farz olan kimse için vardır. En yu'diye, verme, cemi'ahum, zekatının tamamını verebilir. Nereye verebilir? Cemi'ahum, bu masraf yerlerinin hepsine verebilir. Söyle.
İki evi var hocam, borcu fazla demiş.
Hiç önemli değil. Ne borcu bu?
İkinci evi var.
Yani iki evi varsa, iki evini de kaplasa bile normalinde bu başka bir şey borcudur. Tamam mı? Başka bir şey borcudur. Ya iş yeri batmıştır ya başka bir şeydir. Ya da e, kumar oynamıştır, Bitcoin'den falan batmıştır. Bilemezsin yani. Ha bir de şunu soruyorlar mesela. Adam ev almış, faizli ev almış. Bu adama zekat verebilir miyiz? İlk evini almış. Haram işleyen adama ben niye zekat vereyim ki? Ben salak mıyım? İbadet yapacağım, haram işleyen adama ibadet yaptıracağım. Verme zekatını. Adam haram işlemiş, kredi çekmiş, Allah'a savaş açmış, sen de ona destek oluyorsun. Git bir takva sahibi birisine ver lan. Vermen caiz ama her caiz yapılmaz yani.
Hocam eşinden ayrılmış kız kardeşimize zekat verebilir miyiz?
Kendi kardeşlerimize zekat verebiliriz. Fakirse altını çiziyorum, zekat verebiliriz. Yani bizim yanımızda da olsa, e, evli başka bir yerde de olsa fark etmiyor, zekat verebiliyoruz.
Mesela hocam mihri oluyor, şeyi altın oluyor.
Altınlar oluyor, nisap miktarına ulaşmış oluyor. O zaman haramdır, veremeyiz. Velil maliki en yu'diye cemi'ahum. Bakın masraf yerlerinin, biz burada ayette sekiz sınıf geçiyor da dördünü kenara koyduk. Kaç kaldı? dört kaldı. Hatta İbn-i Sebil'i de kenara koyarsak ne kalıyor? üç sınıf insan kalıyor. Üçü de zaten fakir, miskin, bir de borçlu.
Hocam demiş, zekat nedir ben bilmiyorum demiş. Söyler misin?
Malın yani kırk bin liran varsa bin liranı fakir fukaraya vermektir. Zekat budur. Farzı Allah'ın farzıdır. Malın ibadet, malın ibadeti budur. Malın varsa onun parasını veriyorsun. Buna zekat diyoruz. Bedel olarak fakir fukara veriyorsun. kırkta bir.
Yılda kaç sefer hocam?
Yılda bir defa her sene verilmesi gerekiyor. Nisap miktarı dediğimiz o seksen gram altının değerine ulaşan paramız devamlı duruyorsa ona devamlı zekatını vermek zorundayız. Yılda bir defa, yılda bir defa Ramazan'dan Ramazan'a ayarlarsak daha çok sevap kazanıyoruz. <clears throat> Ve lehu, o kimse için vardır zekat verecek olan kimse için en yaktasire ala ahadim, sadece bunlardan bir tek sınıfına da verebilir. Şafii mezhebine göre onun da ayrıcalığı vardır gene. Şafii'ye göre her sınıfa zekat vermek zorunda. Mesela diyelim ki üç yüz T L zekat verecekse bir kardeşimiz, burada üç sınıf insan ayırdık ya, üç sınıfa da verecek. yüz elli lira vermek zorunda. Bizde ise böyle bir şey yoktur. İsterse her sınıfa verebilir azar azar. İsterse hepsini tek bir sınıfa verebilir. Bir sıkıntı yok. Caizdir. Şimdi kimlere veremez? Onları sayacak. Burası önemli. Bakın, zekat kimlere verilmez? Başlık atalım buraya. Zekat kimlere verilmez? bir. وَلَا يَدْفَعُهَا اِلَى ذِمِّيٍّ. Zimmi olan bir kimseye zekat verilmez. Yani Darülİslam'da cizye vererek yaşayan kimseye zekat verilmez.
Hocam mesela para şimdi bende yok demiş. Borç alarak versem olur mu demiş.
Bu vermek yeri zor zorunda zaten. Farzsa verecek. Borcunu alacak, verecek yani.
Nisap miktarı tam olarak seksen gram mı?
seksen nokta on sekiz yani en düşüğünü tutuyoruz biz. seksen nokta on sekiz ya da en düşük seksen iki de şey tekabül ediyor ama seksen diyoruz. seksen gram altını olan kimseye zekat farz oluyor. Bizim mezhebimizin fetvası bu. Hanefi mezhebinin fetvası. Ve la yedfa'uha ila zimmiyyin. Birincisi bu. Bakın. Bir, zimmiye veremez. Darül İslam'da cizye vererek yaşayan zimmiye, kafire yani asla zekat verilmez. Bir. Ve la ila ganiyyin. Zengine zekat verilmez. İki. Zengin kimdir? Zengin arkadaşlar biraz önce dediğimiz gibi nisap miktarı malı olan kişi zengindir. İslam'a göre zengin sayılır. Bu adam zekat alamaz, haramdır. Mesela kırk bin liralık arsası olan kişi zengindir hükmen. Hiçbir şey olmasa bile arsası vardır. Nisap miktarına ulaşıyor. İhtiyaç fazlasıdır. Dolayısıyla alması haramdır. Adamın köyde iki tane ineği var. O iki inekle beraber evin ihtiyaçlarını karşılıyor. Hatta bir iki tanesi yetiyor diyelim. Onun yanında üç tane daha inek var. Bu üç tane ineğin nisabını hesapladığımız vakitte nisap olarak kırka ulaşıyorsa, üç dört tane inek ekstradan varsa bu adam zekat alamaz. Her ne kadar ineklerin zekatını vermese de ihtiyaçtan fazla neyi var evinde? Malı var demektir. Zekatını alamaz. Başkasının zekatını alamaz. Zekat vermese de zekat alamıyor. Söyle.
Hocam evi yok, arsa aldı ev yapmak için.
Arsa aldı fark etmiyor dedim ya. Arsa ihtiyaç değildir. Aldıysa onu, o zekat alamaz artık, bitmiştir, haramdır. Zengin çünkü. Nisap miktarından fazla olsun.
Hiç önemli değil. Hadis-i Şerif'te Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki Ebu Davud'da, Tirmizi'de, Nesai'de, İbn-i Mace'de geçiyor. La tahillu es-sadakatu li ganiyyin. Zenginin zekat alması helal olmaz. Haramdır. Velev ki bu talebe olsa, velev ki hoca da olsa zekat alması haramdır. Bakın bunun altını çiziyorum. Talebe de hoca da olsa zekat alamaz zenginse. Yetimler zaten çocuktur, zekat alamaz. Birazdan gelecek. Dul kadınlar, bak bunu çok kötü kullanıyorlar. Dul hanımlara zekat getiriyorlar, fitre getiriyorlar. Kadının yüz milyar, iki yüz milyar parası var. Hala millet zekat getiriyor. Haramdır, alamaz. Milletin zekatı olmaz. Herkesin vebaline girmiş olur. Yetim oldu diye ve şey, çocuk olduğu için alamıyor. Dul kadınlar nisap miktarı malı oluncaya kadar alabilir. Nisap olduktan sonra dul olmak ona her şeyi helal kılmıyor. Nisaptan sonrası haramdır, ateştir.
Hocam Allah yolunda cihat edenler dediniz ve şu, şu an diyor mücadele eden diyor ordumuza zekat bağışı yapılabilir mi?
Geleceğim birazdan. Hı. Siyasi bir soru olmuş oldu ama oraya zekat bağışı yapılmaz. Tamam mı? Zekat e, temlik şarttır. Fakire verilmesi gerekiyor. Allah yolunda olan şu anda her ne kadar, ya ordumuzu tabii ki destekliyoruz. Manevi olarak, maddi olarak her türlü duamızda esirgemiyoruz. Onlara vereceksek sadaka verilir. Bunlar çünkü devlet tarafından maaşla çalışan, sırf bu iş için para alan insanlardır. Eskiden öyle değildi. Allah yoluna çıkıyordu, çoluk çocuğu mağdur olabiliyordu. Onun için zekat alabiliyordu. Şu anda öyle bir şey yok. sekiz on bin lira maaş alıyor. Sırf bu işte eğitimli olarak çalışıyor. Dolayısıyla bunlara zekat verilmez. Tamam mı? Bunlar yani inşallah Allah rızası için yapıyordur diyelim de çoğunluğu maalesef de bu işi para için yapıyor. Evet.
E, kendi evi, kendi evinde oturan kişiye zekat verilir mi?
Bir tane evi olması insanı zengin etmiyor dedik ya. Onun için zekat alabilir. Başka bir şey yoksa.
Yani hocam iki evi bozuyor.
İkinci ev ya da arsa veya ikinci bir araba varsa bozuyor.
Hı.
Bir tanesi ihtiyaçtır. Evde, arabada, evin içerisindeki eşyalar da ihtiyaçtır. Ama aşırı lükse kaçmamak şartıyla altını hep çiziyoruz.
Hocam medreselere zekat olur mu?
Medreselere, camilere, e, derneklere, buralara zekat olmaz. Zekat fakire verilmek zorundadır. İlla bizzat fakir temlik edecek. Yani bir Müslüman fakir onu alacak. Kuyu Afrika'da mesela kuyu açtırmaya çalışıyorlar zekat paralarıyla. Olmaz. Kurban kesip etini dağıtıyormuş. Olmaz. Bunlarla zekat olmaz. Medreseye zekat verilmez. Derneklere zekat verilmez. Camilere zekat verilmez. Ondan sonra ölü kefenlemek için zekat verilmez. Kuyu açtırmak için zekat verilmez. Kurban kesmek için zekat verilmez. Buralara zekat verilmez. Çünkü buralar fakir değil. Bunların temlik etme gibi bir özellikleri yoktur. Peki biz medresede nasıl kullanıyoruz bu parayı, zekatları? Talebelere kabz ettiriyoruz. O şekilde medreseye bağışlıyorlar. Öyle kullanıyoruz. İki şekilde bunu da değerlendiriyorum ben. İki şekilde oluyor. Bir, hocam bunu medresenin ihtiyaçları için kullanan diyenler oluyor. Bu durumda talebelere kabz ettirip Veriyoruz. Onlar da kursa başlıyorlar, kullanıyoruz. İkinci seçenekte ise ben bunu bizzat talebelerin eline harçlık olarak geçmesini istiyorum diyor. Bu durumda da şahitlerimiz var elhamdülillah. O zaman talebelere dağıtıyoruz. Onlara hiç dokunmuyoruz. Öyle bir talebimde şimdiye kadar oldu mu hiç arkadaşlar? Canlı söyleyin.
Yok hocam.
Yok hocam. Hocam soruyorlar, sizin kursunuzda, medresenizde öyle talebeler var mı zekat diye.
Evet, medresemizde zengin olan hiçbir talebe yok. Hepsi fakir elhamdülillah. <laughs> Hepsi fakir.
Ya Afrika'da iftarda, Afrika'ya iftar olur mu yani yemekler?
Afrika'ya iftarın yani e, dikkat edilmesi şarttır. İftarda biraz sıkıntı olabiliyor. Ramazan ayında iftardasın, çocuk geldi yemek yiyecek. Çocuğa zekat olmuyor. Dikkat edin bakın. Çocuklara zekat veremeyiz. Büyük buluğ çağına ermiş olması ve ibadetlerin ona farz olması lazım ki ona zekat verelim. Burada karışık olabiliyor. Karışık olursa zekatımız olmaz. Mesela hafızlık kurslarında zekat topluyorlar. Olmaz.
Evet.
Çocuklara zekat verilmez. Çocuklara verdiğiniz sadaka olur, zekat olmaz.
Hocam soruyorlar, sizin medresenizdeki talebeler buluğ çağına.
Bizim e, en küçük şey kaç yaşındasın? Ebubekir? on dört yaşında. En küçüğümüz on dört yaşında. En büyüğümüz kırk beş yaşında. <laughs> Elhamdülillah. Bizim burada küçük talebe yok. Hepsi gençler. Hepsi de fakir. Zekat alabilirler. Bir sıkıntı yok. Evet.
Yani, e, kabz diyoruz ya, yani kabz ne demek?
Kabız şu. Zengin parayı fakire veriyor. Fakir de bunu alıyor. Bu. Kabız budur. Onun mülkiyetine geçmiş oluyor. Tale, yani fakirin ya da talebenin eline geçmesine biz İslam'da ne diyoruz? Kabız diyoruz. Ya da temlik deniyor. Mülk edindirmek demek. Parayı veriyorsun karşı tarafa, mülk edindiriyorsun. Eline alınca para onun oluyor. Bu.
Söylenmesi gereken bir kelime var mı hocam?
Yok. Sadece zekatı verirken fakire bu benim zekatımdır demene gerek bile yok. Niyet et yeterlidir. Hani zekat bahsinde başta okumuştuk ya hatırlıyorsanız. Ya verirken niyet edecek ya da ayırırken niyet edecek demiştik. Niyet etmesi yeterlidir.
Hocam bu temlik e, hangi e, fıkıh, nerede e, bunun delili var mı Kur'an'da veya herhangi bir hadis-i şerifte?
Hadis-i şeriflerde şimdi bak burada da okuduk ya zaten. Milkiyete geçmesine temlik deniyor.
Evet.
Milkiyete geçmesine ne deniyor buna? Temlik deniyor. Karşı tarafa vermek yani temlik budur. Bu, bu şekilde olmazsa zekatımız olmuyor. Ona dikkat etmek gerekiyor. Bakın şeyler, medreseler, camiler yardım kuruluşlarıyla, yardımlarla dönüyor ama bunların kendi şahsiyetleri olmadığından dolayı bunlar zekat alamazlar. Buralara zekat olmaz. Dediğim gibi. Nereye olacak? Orada okuyan talebeler olacak. <clears throat> Tamam mı? İhtiyaç sahiplerine olacak yani.
Hocam bir sorumuz daha var bir ablamıza. Hocam annem oruç tutamıyor ve tutmadığı oruçları fidyesini E, Afrika'ya göndermek istiyor. Olur mu diyor hocam.
Deminki soruyla aynı olmuş oluyor. Çocuklara vermemek şartıyla büyüklere ayırıyorlar ise olur. İbadetleri unutmayın. <clears throat> İbadetleri büyükler ancak, yani buluğ çağına ermiş olan ve Müslüman olan kız ve erkekler, kadınlar ve erkekler alabilir. Çocuklar alamaz. Bunlar birer ibadettir. Zatı, zata verilmesi gerekiyor, şahsa.
Hocam fidye, fidyeyi de diyor söylememiz gerekiyor mu? Gene
Yok, niyet etmek yeterlidir. Ne olursa olsun biz kalbimize niyet ettikten sonra tamamdır. Ancak yemin kefareti var ise onu açıkça beyan etmek lazımdır. Çünkü yemin kefaretini on tane şahsa birer fitre miktarı verilmesi gerekiyor ya, o çok önemli.
Hocam yemin kefareti nedir ve kaç lira?
Yemin kefareti en düşüğü otuz liradan yirmi sekiz liradan düşünürsek on tane fakire bir yemini yaptıysak, şu işi yapmayacağım diye sonra onu yaptık da yemini bozduysak yemin kefareti veriyoruz. İlk önce para ödenir. otuz liradan düşünürsek üç yüz T L para eder. on tane fakire otuzar lira verilmesi gerekir aynı gün içerisinde. Tamam mı? Aynı gün içerisinde bir fakire toptan verilmez. Ya bir fakire on gün peş peşe verilir ya da on fakire bir günde verilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Kefaretse mutlaka söyleyin. Ama değilse ötekilerinde gerek yok. Niyet etmek yeterlidir.
Fitre ve zekatı bayramdan sonra verebilir miyiz?
Bayramdan sonra verilir ama e, yani boşu boşuna kardan zarar etmiş olursun. Bire bir milyon alacağına bire bir alacaksın, bire yüz alacaksın. Gerek yok. Mümkünse, mümkünse bayramdan önce ver. Eğer kendin gelip de götüreyim diyorsan o zaman ayır, kenara bir yere koy. Ben bunu zekat olarak ve fitre olarak vereceğim diye ayır. Hiç olmazsa hükmen ayırmış olasın, o zaman sevap kazanırsın. Yoksa sevabını azaltmış olursun. Verilir ama yazık etmiş olur yani.
Hocam bu derece, bu fark e, Ramazan-ı Şerif'ten dolayı mı?
Evet, Ramazan ayına hürmeten, Ramazan'ın faziletinden dolayı diyoruz zaten Ramazan'da verin. Ramazan'dan sonra zekatı verse olmaz mı? Olur ama aynı sevap almaz ki. Neden bire bir milyon almak varken, bire on milyon almak varken bire yüz alalım ki? Bire elli alalım ki yani? Kardan zarar etmeyelim.
Hocam bir e, ablamız yine soruyor. Diyor ki hocam maddi durumu iyi olmayan birinin kenarda biraz birikmiş maddiyatı var. Bu kişiye fitre veya zekat verilebilir mi?
O işte miktar önemli. Nisap miktarına ulaşıyorsa verilmez. Ulaşmıyorsa o zaman verilir. Yani mesela diyelim ki yirmi bin lira parası var, alabilir. Ne zamana kadar? O nisaba ulaşıncaya kadar alabilir. Ondan sonrası haram olur. Evet.
Niyet eden kişi zekat değil de bu dışarılara yani e, bağış yap, bağış yapsa olur mu demiş.
Bu olur. Sadaka bir sıkıntı yok. Aha, sadaka da olur. Çocuk, büyük, zengin, fakir, Müslüm, gayrimüslim, sadaka herkese olur. Bir sıkıntı yok.
Hocam diyor e, sene, seneler diyor oruç tutamıyorum ama ileride tutarım diye fitre e, vermiyorum.
Fidye.
Vermem gerekir mi?
Eğer iyileşeceğine ümit ediyorsa ve öyle bir ilerleme de varsa vermesin. Oruçlarımı tutarım diye düşünsün ve başlasın tutmaya imkanı ilk olduğu fırsatta. İlk fırsatta imkanı hemen değerlendirsin. Ama öyle bir şey yoksa versin fidyesini, daha sonra iyileşirse tutar orucunu. O da sadaka olmuş olur.
Hocam bir de yemin için bir ablamız soruyor. Hocam şunu söylersem o onun ölüsünü öpeyim diye yemin olur mu diyor soruyor.
Bu örf arasında yapılan bir yemindir. Yoksa bu, bunu bozdun diye bir şey olmaz.
Evet.
Yemin kefareti gerektirecek bir şey değildir.
Hocam ben öğrenciyim diye bana veriyorlar. Ben de başka öğrencilere verebilir miyim demiş.
Verebilirsin. Para sizin mülkiyetine geçtikten sonra tasarruf hakkına sahipsin. Diyoruz yani istersen kursa başlarsın, istersen başka bir arkadaşını da hibe edebilirsin. Bir sorun yok. Tamam.
Tamam.
Evet, iki tane de mi kaldık? Ve la ila ganiyin, zekat kimlere verilmez? Zenginlere verilmez dedik. Tamam, zenginlerin zekat alması haramdır dedik. İster talebe olsun, ister hoca olsun, isterse dul hanım olsun fark etmez. Ee, zekat alması zengin olduğundan dolayı kesinlikle haramdır. Burada kalalım bari de yarın inşallah devam ederiz. Söyle.
Hocam çarşaf e, giymek istiyorum. İnsanların gözünden çıkartıyorlar hocam. Her rüyamda da çarşafı görüyorum.
Giysin o zaman. İnsanları boş vereceksin, Allah'ın rızasına bakacaksın.
Hocam peki birisinin nisap miktarına ulaşmış parası var ve ona yine para geldi. Ee, kesin demesi lazım değil mi hocam?
Ben alamam diyecek.
Yani dedi ki başkasına veririm.
Tabii.
Ben alırım başkasına veririm.
Tamam, öyle derse olur ama alır da kendi kullanırsa haram olur.
İçinde yani gayet karşı tarafın bilmesi şart değil.
Desin, ben zekat alamıyorum desin. İstiyorsan bir başkasına vekaleten vereyim desin, bildirsin yani.
Anladım.
Tamam.
Soruların cevapları için teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederiz.